Selamlar YouTube. <laughs> Subnautica'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu bölümümüzde materyal toplayacağız. Bir şeyleri keşfedeceğiz. Etrafa bakacağız. Çünkü pilotun en son görünen yerine, bilinen son konumuna gitmek için daha derine inmemiz gerekiyor. Daha derine inecek teknolojimiz de şu an yok. Bu yüzden hemen bir şeyler yapmaya başlayalım. Mesela solunum başlığı gibi. Bana kesinlikle lazım. Sonuncusu neydi? Sonuncusu varmış zaten. Tamam. Silikon vardı, evet.
The rebreather facilitates extensive free diving by recycling air more efficiently at significant depth.
Hah, bu çok iyi oldu ya. Şimdi bizdeki ne bu?
Breathe the freedom.
Sıradan tüp. Okey. Sıradan tüpü de yüksek tüpe çevirelim. Yüksek sığalı tüp. Şimdi üzerimizden çıkarmadan yapabiliyor muyuz bunu? Yapamıyoruz. Bunu da halletseymişsiniz aslında. Beni böyle niye uğraştırıyorsunuz? Üzerimde işte. Tamam. Bakalım başka yapabileceğimiz ne var? Pusula. Kablolama seti, bakır tel. Kablolama seti, bakır tel ve pusulamız hazır. Şimdi burada yön çıkacak. Evet. Tamam. Bakalım başka ne yapabiliyoruz? Lazım olan başka bir şey var mı buradan? Lazer kesicisi malzemeleri bilinmiyor. Kesin. Maden algılayıcı. Yapayım aslında bunu ya.
The mineral detector can sniff out raw materials, potentially saving you hundreds of hours of searching.
Bunu da ikiye koyalım. Biraz su lazım bize. Suyumuz bitmiş. O zaman çıkıp balık toplayalım. İşte bunlar. Bunlardan su yapılıyor. Kaçma lan. Hmm. Kendi içinde patla, tamam mı? At kafası senin. Bundan var bizde. Balık toplamaya çıktım biliyorum ama yine de etrafımızda, önümüzde çıkan şeyleri de toplayalım yine. Lazım olunca sonra çıkıp toplamam gerekecek çünkü bir daha.
Patla lan, tamam patla. Patla. Patla senin lanet olası. Tamam patla. Kaçmayacağım senden.
New blueprint synthesized.
Lazer kesiciyi yaptık. Lazer kesiciyi yaptığımıza göre <clears throat> artık geminin içine girebiliriz demektir bu. Yapmadık da lazer kesicinin nasıl yapılacağını öğrendik daha doğrusu. Bu neymiş? Çekme itme silahı. Ben burada öleceğim tekrar acılıma. <clears throat> Buradan çıkmam lazım şimdi. Neyse ki etrafa oksijen serpiştirmişler böyle. <clears throat> Ve neyse ki maskemizi yaptık. Bu ne? Burada aldık mı bir şey? Almışız. Nerede olduğuma dair hiç fikrim yok. Şu tarafa doğru gideceğim. Hı. Sanırım buldum çıkışı. Bulamamış da olabilirim. Pillerimizi şarj etmek için bir yer yapsak aslında şu an çok güzel olacak. Onun için yeterli malzemem var mı bilmiyorum. Ona da bakacağız. Kaya ezici. Aha, aha saldırıyor. Ha. Seninle işim yok kardeş. Ha? Hı! Hareketlere bak. Bak, bunun için çıkmıştım. <laughs> Tamam. Ee, şunu menü kullanalım. Nereye gittin lan? Gel buraya.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Bunun da şarjı bitmek üzere. yüzde altı. Pil şarj etme yerini yapmam lazım. Bütün her şeyin şarjı bitiyor yavaş yavaş. Her seferinde yeni pil yapamam.
Oxygen.
Şimdi bunun için ne gerekiyor peki? Kablolama seti, bakır tel. Pek de bir şey gerekmiyormuş. Bunu da bu tarafa takalım. Tamam. Şimdi seni bir değiştirelim. Üzerimizde yedek varmış zaten. Nerede o? Bunu hemen buraya atalım. yüzde seksendeymiş bu. Yanlışlık var o işte. Yanlışının pilini değiştirmişim çünkü. Tamam, önemli değil. Hepsini pilini çıkartıp şarja takalım. Gidelim toplamaya başlayalım. Şimdi Diamond bu aşağılarda var ama o aşağılara gidemiyoruz o kadar. En azından bu aletle gidemiyoruz. Ama yüzerek gidebiliriz.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Hem bırakır mısın peşimi artık? Gitti gitti işte. Bırak beni. Hmm. Hiç iyi olmadı bu. Yani tam yüz elli metrede mi bekliyorsunuz? Allah Allah. Bundan aşağı inmek istiyorum. E, aracın peşini salsalar ineceğim. Heh.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Makine almışız.
Evet. Diamond'ı bulduğumuz kısımlara geldik. Demek ki Quartz'tı ama Diamond sandım. Oo. Abiye bulaşmayalım. Hı. Tamam, daha aşağıdaymış elmas sanırım. Demin bip bip ötüyordun. Şimdi niye ötmüyorsun? Hı hı. Kayboldu yine. Ha, pilim yok. Hı. Anda. Elmas yatağı buldum. Çok iyi oldu bu ya. Bu neymiş? Altın. Onları da var. Oksijeni unuttum gene bak. Neyse ki şurada var.
Tamam. Varlı bir yerde oksijen bulmam lazım şimdi benim. Şurada var. Mantar dolu. Ah. Oksijenim bitti. Oksijen bitkisi, oksijen bitkisi.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
O ne ya? Hı. Rastgele gidiyorum şu an. Yani umarım oksijen bitkisi buluruz.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Hadi oğlum çık bir yerden ha.
Oxygen.
Ha şurada da var. Burada da var. Tamam, tek amacım şu an geri çıkmak buradan. Bu kadar oksijen yeterli olur herhalde çıkmak için. Tamam. Pek sülfür bulamadım. Yapacak bir şey yok.
Hmm, kaybettim gene. Neredeydik? Delta istasyonu burada. Burada o zaman şurada bir yerde. Burada bir yerde olması gerekiyordu evimizin ama bulamıyorum. Şurası mı acaba? Ha, şurada bir şey gözüktü. Evet. Buldum. Hmm, iki tane bundan, bir tane bundan, bir tane daha hemen yapalım şuraya. Şimdi sülfür bulmam lazım. Sülfür e, şeyde vardı adada. O zaman şöyle yapalım. Bunu da burada bitireyim. Bir dahaki bölümde adaya tekrar geri döneyim. Oradan sülfürü alayım. Ondan sonra e, yapacağımız delme aletini, lazeri ve tamir edici aleti yapalım. Maceramıza devam edelim. Yanlış yaptığım, atladığım bir kısım varsa arkadaşlar ya da şunu şöyle yaparsan daha iyi oldu dediğiniz yorumlarda söylemekten çekinmeyin. Takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmazsanız benim için çok iyi olur. Çok çok iyi olur. Böyle böyle Muhammed Ali'nin darbeleri gibi çok iyi olur. O zaman dikkat edin kendinize. Bir dahaki bölümlerde tekrar görüşürüz.